Evet, bu hastalar tarafından çok merak edilen bir konu. Hocam dişlerimi beyazlattım ya da dişlerimi beyazlattıracağım ama bu beyazlık ne kadar sürecek? Bunu merak ediyorlar haklı olarak. Burada şunu söyleyelim. Aslında bu tamamen hastaya bağlı bir durum. Yani biz ofis tipi diş beyazlatma dediğimiz hasta koltuktayken diş beyazlatma yapıyoruz ve hastaya bir takım önerilerde bulunuyoruz bunun daha uzun sürmesi için. Bunlara dikkat ederlerse bu beyazlık çok daha uzun süre gidecektir. Ama burada net bir süre vermek çok doğru değil. Eğer hastalar iyi bir ağız bakımı yaparsa, yani iyi bir diş fırçalama yaparsa, renklendirici gıdalar ve içeceklerden uzak durursa, nedir onlar? İşte çay, kahve, sigara, işte kırmızı şarap, salçalı bir takım yiyecekler vesaire. Bunlardan uzak dururlarsa bu beyazlık çok daha uzun sürecektir. Belki yıllarca sürecektir. Ama bu dediğim şeylere dikkat etmeyen hastalarda birkaç ay sonra bile belki tekrar eski rengine geri dönüyor. Bunu unutmamak lazım. Yine bu beyazlığın daha uzun sürmesi için ofis tipi beyazlatmanın yanında ev tipi beyazlatma yapılabilir. Bu tedaviyi destekleyecek, ofis tipi beyazlatmayı destekleyecek şekilde ev tipi beyazlatmayla da daha uzun süre bu beyazlığı sağlayabiliyoruz.